Merhaba. Bugün size zihnimizin perde arkasında çalışan, görünmeyen ama etkisi son derece güçlü bir yöneticiden bahsedeceğim. Bilinçaltı. Her gün onlarca karar veriyoruz. Ne giyeceğiz, ne yiyeceğiz, kime güveneceğiz. Ama bu kararlarımızın çoğunu biz mi veriyoruz, yoksa zihnimizin derinliklerinde başka bir sistem mi devrede? Hazırsanız zihnimizin karanlık koridorlarına kısa ama etkileyici bir yolculuğa başlıyoruz. Bilinçaltı nedir? Bilinçaltı, zihnimizin farkında olmadığımız ama sürekli aktif olarak çalışan kısmıdır. Yani siz bir yandan bu videoyu izlerken bir yandan da nefes alıyorsunuz, etrafınızdaki sesleri ayıklıyorsunuz. Geçmiş deneyimlerinizi süzerek bu bilgileri değerlendiriyorsunuz. İşte bunların çoğu bilinçaltı tarafından yönetiliyor. Freud'a göre bilinçaltı, bastırılmış arzular, dürtüler ve travmaların da depolandığı yerdir. Günümüzdeki nöropsikoloji çalışmaları ise bu kavramı daha da geniş yorumluyor. Bilinçaltı, algılarımızı, tepkilerimizi ve kararlarımızı şekillendiren güçlü bir algoritmadır diyebiliriz. Bunun bilimsel kanıtları var. Mesela bir deney yapılıyor ve deneklere düğmeye basmaları söyleniyor. Ve onlar düğmeye bastıklarını düşündükleri anda beyin görüntüleme cihazları çoktan 7 ile 10 saniye öncesinde o kararın bilinçaltında verildiğini gösteriyor. Bu deney Almanya'da Max Planck Enstitüsü'nde yapılan ünlü bir çalışmayla kanıtlandı. Yani siz şimdi karar verdim dediğinizde aslında karar çoktan verilmiş oluyor. Bilinç sadece sonucu fark ediyor. Tıpkı bir tiyatroda perde kapanınca oyuncuların sahne arkasında rollerine hazırlanması gibi. Buna günlük hayattan da örnekler verebiliriz. Mesela sabah kalktınız ve kırmızı bir elbise giymek istediniz. Peki neden kırmızı? Belki farkında değilsiniz ama bilinçaltınız dün gördüğünüz reklamdaki renk, yaşadığınız bir duygusal durum veya geçmişte kırmızıyla ilişkilendirdiğiniz bir anıya göre bu kararı çok önceden şekillendirdi. Ya da markette bir ürün seçiyorsunuz. O ürünü seçme sebebiniz sadece fiyat ya da kalite değildir. Daha önce izlediğiniz reklamlar, kokular, ambalaj rengi, hatta raftaki konumu bile bilinçaltınızı etkilemektedir. Yani siz bir kararı rasyonelce aldığınızı zannederken bilinçaltınız çoktan süreci yönetmeye başlamış ve yönetmeye devam ediyor. Peki bilinçaltının fonksiyonları nelerdir? Bilinçaltı sadece karar vermekle kalmaz. Aynı zamanda çevremizi analiz eder. Kendince potansiyel tehlikeleri değerlendirir. Sosyal ilişkilerimizi yönlendirir ve zihinsel işlem gücünü optimize eder. Bir tehlike anında, örneğin aniden gelen bir ses duyduğumuzda refleksle irkilirsiniz. Bu tepkiyi bilinç değil bilinçaltı verir. Çünkü hayatta kalmak için hızlı tepki gerekir. Ayrıca travmalar, bastırılmış duygular ve çözümlenmemiş olaylar da yine bilinçaltında saklanır. Ve bu içerikler yıllar sonra bile davranışlarınızda kendini gösterebilir.
Peki ne yapmalısınız? Öncelikle bilinçaltınızı fark etmelisiniz. Onu kontrol etmeye değil ama tanımaya, etkisini anlamaya çalışmalısınız. Onu yönlendirmek ancak bu şekilde mümkündür. Meditasyon, ibadet, terapi, bilinçli farkındalık çalışmaları ve günlük tutma gibi teknikler bilinçaltı süreçlerle yüzleşmek ve onu algılamak için çok güçlü araçlardır. Unutmayın, zihninizin büyük bir kısmı görünmeyen sularda çalışır ve bu görünmeyen yöneticiyi tanımak ve bu görünmeyen yöneticiyi tanışmak hayatınızı dönüştürmek için ilk adımdır. Eğer bu video senin için de aydınlatıcı olduysa lütfen beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutma. Bilinçaltı hakkında daha fazla içerik gelsin istiyorsan yorumlarda bunu mutlaka belirt. Zihninizin kapılarını birlikte aralamaya devam edelim. Sevgiyle kal, hoşça kal.